Merhabalar, ben Victoria.
Selam, ben Diana.
Bugünkü konumuz...
Helikopter, helikopter.
Ama öyle her helikopterden değil. Belli bir helikopter. Nasıl bir helikopter?
Ters, ters kelepçeli helikopter bu.
Otobüsün altında giden helikopter mi?
O nasıl oluyor ya?
Polis otobüsünün.
Niye altında gidiyor helikopter?
Çünkü her şey saçma. Burada her şey saçma. Evet, bugünkü konumuz Dilan Polat, Bahar ve Nihal. Aslında Gül Nihal. Gül.
<laughs> Hangisi ablaydı? Nihal mi?
Ee, Nihal, Nihal, Nihal ablaydı.
Aynen. Nihal evliymiş, biliyor musun? Evlenmiş.
Aa, soyadı ondan mı farklı onun?
Soyadı farklı mı bilmiyorum. İkisinin de soyadı değil mi? Soyadı ikisinin de Candan değil mi ya?
Nope.
Ya.
Gül Nihal bir şey. Yani e, şimdi ilk podcast'imize e, şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu yayın tamamen benim, Victoria'nın ders çalışarak, magazinsel konulara ders çalışarak üretilmiş, aslında hala aklımda tutamadığım şeylerle yapılmış, sadece sizlerin eğlenmesi amaçlanmış bir program olmak üzerine e, inşa edildi. Aslında söz çoğunlukla Diana'da.
<laughs> Tabii canım, bunun öncesinde böyle bir ders çalışma, uzun uzadıya video izletip işte soruşturmalar üzerine konuşma faslı oldu.
Ee, bir şarkı vardı biliyor musun? Şey diyor şarkıda. Ben de bilmiyormuşum sanırım. <laughs>
Para, para, para.
Yok, e, ben videoları izlerken hissettim onu. Sertab Erener'in bir şarkısı böyle kalbim ağlıyor diye bir şarkı. <laughs> Her yerim ağladı. Tahmin edemezsin.
Dinlediğinde ne düşündün? Şimdi Dilan Polat'ın tüm mevzusunu sana baştan aşağı anlattım. Helikopter videosunu izledin. Enerjiyi zaten biliyorsun, şarkıyı. Oradan oraya bir hayat ne hissettirdi sana?
Nereden nereye?
Şimdi bu kadın önce zengin olduğunu söylüyor.
Daha daha öncesinden mi?
Sonra fakirle evleniyor. Tabii çocukluktan.
Hmm.
Sonra fakirleşiyor Engin'le evlenince. Sonra tekrar çalıp çırpıp zenginleşiyorlar. Şimdi cezaevinde. E şöyle düşün, iki ay önce bu kadın villasında çocuğunu havuza sokuyordu.
Yani ben de iki ay önce çocuğumu havuza sokuyordum. Villa değil ama e, tabii ki villa değil. <laughs> Arada fark var. <laughs> Yani şimdi Sayın Okan Bayülgenciğimin de dediği gibi o çocuklar acaba onun çocuğu mu?
Para aklamıyorsun.
Şok şok şok.
O çocuklar onun çocuğu canım. Niye olmasın?
O çocuk öyle mi sevilir?
İnsan...
Bu çocuk öyle mi sevilir? Yazık, benim de var iki tane. O çocuğun kafası.
Ama şöyle Bak, ortamı hayal et. Helikopter kalkacak. Ev almak ne demek bilmiyor.
Babanız size ev aldı.
Ev görmeye helikopterle gidiyorlar. Ev,
Babanız size ev aldı.
yani çocuğun algılaması için çok normal bence.
Evet. Çünkü babanız size ev aldı.
Asıl sorgulanması gereken şey bence şu: neden helikopterle gidiyorsunuz?
Yani e, ev almaya değil de e, kiralamaya genelde giderken arabayla gidiyorum ben ama aynı mantık olmasını kaldıramıyorum. Aynı değildir herhalde. Yukarıdan bakacağız falan dedi çünkü.
Benim evlere en yukarıdan baktığım yer teleferik.
<laughs>
Çıkan teleferiği. Yukarıdan bakınca evlerin içini görebiliyorum. Orada yaşayanlar varsa hiç bakmadıysanız söyleyeyim. Evlerin içi görünüyor arkadaşlar. Ben izlemeyi çok seviyorum. <laughs> Camlarınızı kapatın.
Şu an evini helikopterle izlemeye gidenler tarafından linçleneceğimizi hissediyorum.
Linç kabul etmiyoruz. Kesinlikle etmiyorum. Etmeyen bir yapım var.
Yani en fazla biz linçleriz. O da sizi değil, merak etmeyin ama belki kendinizi de bulabilirsiniz bu programda ilerleyen sezonlarda. Mükemmel sezonlar hazırlanmış durumda. Evet, ben merak ediyorum. Şimdi bu Dilan Polat'ı Dilan Polat yapan şey neydi?
Görgüsüzlüğü işte.
Hmm.
Mesela yani hayal et. Mesela o kadar paran var. Sen ne yapardın? Amerika'ya giderdin sen kesin de.
Ay evet. <laughs> Evet.
Tamam, şimdi bu diğer podcastlerin konusu Amerika'ya yerleşmek. Biliyorsun Eylül Öztürk'ü de konuşacağız. <laughs> Düşün ki Türkiye içindesin.
Gör- Görgüsüzlük mü yapmalıyım Türkiye içinde?
Yani o kadar paran var canım, sayamayacağım. Yani televizyonda yedi yüz elli bin lira harcıyorum günde diye açıklama yaptı kadın.
İşte aslında yedi yüz elli bin lira günde harcayanlar o açıklamayı yapmıyor.
Ama harcıyor işte.
Şimdi şöyle bir nokta var. Tamam, harcıyorsam harcıyorum arkadaşım. Bunu da söylüyorum. Tamam, ben bir görgüsüzüm ya. Ben bir görgüsüzüm. Peki bunu insanlar neden izliyor?
İşte görgüsüz olduğun için,
Ama para kazandırıyor.
işte görgüsüzlük para kazandırıyor.
Peki bundan diğer görgüsüzlerin haberi var mı?
Tabii ki var. Onlar da görgüsüzleşiyorlar ya işte. Dilan Polat bunların ağası gibi düşün.
He. Ee, normalde benim bildiğim ağlar, evet evet çok benziyor. Aferin sana, güzel tespit. Sevdim. Peki Sayın Diana, ee, Dilan Polat e, helikopterinden bahsettik hep de kocasının kafasına horoz mu getirmiş? Ne yapmış o?
Şöyle, bunların bir uyandırma ritüeli var. Ee, her sabah birbirlerini farklı şekillerde uyandırıyorlar. Bazen dans ediyor, bazen zil zurna, davul odaya sokuyor adamları, kocası.
Iy.
Tabii canım.
Kocasının odasına adam mısın? <laughs> Ben buradan çok farklı şeyler anlarım ama. Evet.
Uyurken başka birisi var <laughs> mesela odada.
Ay ne kötü. Saçmalık.
Düşün, eşin uyuyor odada ve sen davul zurnacı adamlarla odaya dalıyorsun ve birisi de orada telefonla bunu videoya çekiyor.
Peki. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Benim e, Victoria'nın <laughs> eşi olan Neo var ya, o <laughs> direkt boşanma davası açar. Pa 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 pam. Bu ne lan? Eve ben uyuyorken adam mı sokulur der ya.
Ama uyanmaya da bilir.
Ay evet. Sanırım Neo uyuyorken harbiden Matrix'ten çıkıyor.
Tamam, şimdi geliyorum Bahar Nihal'e.
Evet.
Sen Bahar'ı, Nihal'i işte benim stilimden hiç görmüş müydün?
E senin sayende evet canım. Çok çok hakimim o konuya.
Evet, ben, ben magazinin köpeğiyim. Bütün magazin sayfalarıyla dolu keşfetim. Bak Instagram'a giriyorsun ve sadece magazin.
Hmm.
Ondan sonra sabah, e, sabah programlarıyla güne başlıyorum. Sonra Instagram'dan takip ediyorum. Sonra yetmiyor, YouTube'dan bu insanlar hakkında yorumları izliyorum. Şimdi Bahar ve Nihal'in ben önceki hallerini hatırlıyorum.
Bir dakika.
Önce Bahar'ın mesela hep salak olmadığı...
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Efendim?
Bahar Nihal'e geçmeyelim. Şimdi e, senin bu tutkunluğunu ben bu spor spor demeye de dilim varmıyor. Futbol manyaklarının o tutkunluğuna benzetiyorum. Ne diyorsun bu konuda?
Kesinlikle öyle. Ben fanatiyim. O benim.
<laughs>
Yani
Dedikodu varsa ben de varım.
kesinlikle öyle. Yani bir de arkadaş çevrem olmadığı için tüm dedikodu hafızamı bunlarla dolduruyorum. <laughs>
Okey. Okey. Arkadaş çok var canım arkadaş. Ee, ondan yana sıkıntı yok. Evet. Bahar Nihal. Şimdi ben bu Bahar ve Nihal'le alakalı e, çok değişik şeyler duydum.
Ne gibi?
Ee, biraz artı on sekiz kaçıyor. Bizi kim dinleyecek bilmiyoruz. Canlarım, hepinizi çok seviyoruz. Ama e, Bahar ve Nihal'in böyle farklı programlar da yaptığını e, özel pilot platformlarda duydum. E, onlara gelen o on beş bilmem neler mi, on iki miydi? on iki milyon kaçtı? Sen milyar milyon
Tabii. on iki milyon, evet.
T L mi?
on iki var. Orasını ben de bilmiyorum. MASAK biliyordur onu.
Masak?
<laughs> Bir devlet kurumu.
Ha, Google'layalım Masak.
Bu çeteleri araştıran araştıran hep bu. MASAK.
Ha, o kadar işim yok. <laughs> O kadar işim yok. Masak, evet. Çete. Ben bu insanların böyle suç örgütüyle yargılanıyorlar ya, çok şaşırıyorum biliyor musun? Çünkü bu kadar gerizekalı, bu kadar organize şeyi nasıl e, akıl etmiş diye düşünüyorum açıkçası. Ya da acaba hı,
Aa, bak. Bu gerizekalı anlatıyorum sana. Gerizekalıları bipliyoruz değil mi bu arada?
e,
Tariften dava açmasınlar sonra.
ben de onlara karşı dava açarım. Sen neden beni gerizekalı yerine koyarak bu videoları attın diye.
<laughs> Şimdi kara para aklıyorlar ya.
Evet.
Kara parayı yani temiz paraya çevirirken, sistemin içine sokarken bile bir vergisi ödenmek zorunda kalınıyormuş.
Tabii.
Ha, bunlar onu da kaçırmış.
Ve hala bunu bile bile Türkiye'de kalmaya devam mı etmişler?
Tabii canım, Dilan Polat tükürüyor diye videoya. Anasını göreceksiniz, danasını göreceksiniz diye diye.
<laughs> Aa, gerçekten enteresan işler. Ee, Bahar'la Nihal'in, e, Nihal hadi gene e, videolarına benziyor ama Bahar'ın asla videolarındaki o beyaz kız olmadığını, esmer bir kız olduğunu, aslında ne kadar çirkin olduğunu falan görünce dedim ki makyaj mükemmel bir şey. İyi ki var.
Makyaj ve Photoshop. Makyaj ve Photoshop.
Ama o işte benim stilimdekilerde falan da da mı vardı şop?
Yok.
Orada da güzel, güzelimsi.
Ya bak, güzel kızlar zaten.
Hayır, hayır Bahar güzel değil.
Çirkin diyemem.
Gözün mü bozuk?
Güzel yani. Çirkinler görüyorum ben Allah aşkına. Bir çık sokağa, bir bak etrafına, ne çirkinler var.
Ya yok, aa, Bahar çirkin.
E şimdi kabul edelim bak. Para insanı güzelleştiriyor. Bu insanlar da parayla güzelleşen insanlar ama hani onun bir noktası var ya, o cıvkını çıkartınca çirkinleşmeye başlıyorsun. Bahar o noktada işte. Mesela ben üzülüyorum şu an. Neden üzüldüğümü anlatabilir miyim?
Gerçekten bu konularla ilgili içinde en ufak bir üzgünlük kırıntısı mı var?
Var.
Eyvah.
Ama anlat diyorum bunu.
Hadi anlat.
Ben bu cringe'liklerle mutlu olan ve bunları izlemeyi seven, bunları tüketen bir insanım. Ve şu an ben Dilan Polat storyleri, Bahar Nihal eleştirileri izleyemiyorum.
Peki.
Ve bu beni üzüyor.
Peki.
Mesela Dilan Polat'ın yeni paylaştığı Reels'a bakıp bundan utanamıyorum şu an.
<laughs> En güzel konu da şey değil mi? Garip bir şekilde başkasının adına utanıyorsun.
Ve bu zevk veriyor bana işte.
Ay yok, ay yok ben ağlıyorum. Iı diyorum ya, kendine ne yaptığının farkında mı acaba? Yaşlanacak bu insan, düşünsene.
Ben her türlü zevk alırım. Asla umurumda değil.
<laughs> Ama şu var. Diana bak düşün. Yaşlanıyor, zengin, tamam mı? Düşün ki hiç bu işler başına gelmedi. Böyle ölecek gidecek. Hani öteki dünyada hesabı dürülecek diye düşün, tamam mı?
Tamam.
Ee, ondan sonra yaşlanıyorsun, zengin oluyorsun. Torunun diyor ki babaanne nasıl zengin oldun sen? Ne anlatacaksın lan?
Ya orada, orada vuracaksın ensesine, sus para niye karışma diye.
Ben de bu.
Vallahi hayırlı olsun. Ee, yeni düşmüş fenomenlerimiz öyle. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde diyerek.
Benim gönlümün cringe'leri onlar hala. Çıkları günü bekliyor olacağım. Büyük ihtimalle ben altmış yaşına geldiğimde falan çıkarlar.
Yok be, onlar hemen alır. İndirim indirim bir sürü şey alır. Paraya ce- para cezasına çevirirler, bir şeyler yaparlar onlar.
Olamazlar işte. Adnan Oktar'ı bile hala içeride tutuyorlar. Bunları mı çıkartacak?
Ay onu da tutsunlar bir zahmet. Onunla o bir mi? Adnan Oktar.
İşte onu bile tutuyorlar. Düşün, bunları mı tutmayacaklar?
Ah yok, Adnan Oktar'ı tutarlar. Mecbur tutmak zorundalar. Saçmalama.
doksan dokuzda da Adnan Oktar'ı aldılar. Tutamadılar.
E bu kadar insanlar tutup da e, ifade vermemiştir yani. Çok fena.
Neyse, iş siyasete kayıyor. Ben sevmem. <laughs>
Yani siyasi değil direkt olarak, direkt yani böyle kadınların istismarı üzerine kurulmuş bir sistem olduğu için feminist bir Victoria burada kendini belli eder. Onu da zaten tutsunlar yani bir zahmet. Allah Allah.
Bir lafım yok, tutacaklar. Ama işte aslına baktığında yine birbiriyle ilişkili olaylar.
Dilan'la.
Tabii ki Dilan Polat'ın da arkasında insanlar olduğu söyleniyor. Ben öyle duydum.
Yani onları duysak da söylemesek. <laughs> Ben de duydum.
Duydum sadece, ben bir şey bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
Duydum, yok.
Siyah Yani siyaset sevmiyoruz.
Yalan bilgidir.
Bununla alakalı bir kanal değiliz. Bunun açıklamasını yapmak zorunda olduğumuz için de çok üzgünüz arkadaşlar. Çok üzgünüz.
Siyaset izlemek isteyen haberleri açsın.
<laughs> Şimdi o zaman ben Victoria.
Ben Diana.
Bu bölümümüzün sonuna geldik. İkinci yayınımızla sizlerleyiz. Özleyin bizi canlarım.